Arkadaşlar geçen derste dörtgenler ve üçgenler konusuna girmiştik. Dörtgenler konusunda devam ediyorum. Merhabalar. İnşallah en kısa sürede okulumuza kavuşuruz. Kenar sayısına göre isim verilir. 1, 2, 3, 4. 4 tane kenar olduğu için dörtgen. Kenar sayısına göre isim verilir. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane kenar olduğu için beşgen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kenar olduğu için altıgen. Arkadaşlar her zaman kenar sayısı kadar kenar sayısı köşe sayısına, köşe sayısı da iç açı sayısına eşittir. O zaman 5 tane kenarı, 5 tane iç açısı, 5 tane köşesi, 5 tane iç açısı var. O zaman 6 tane kenarı, 6 tane köşesi ve 6 tane iç açısı var diyeceğiz. Arkadaşlar burada bir soru var. Beraber bakalım. Diyor ki yukarıdaki şekilde bir oyun parkı planı verilmiştir. 1, 2, 3, 4 soru. Bu oyun parkı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisidir? Altıgendir. Kenar sayısına bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Doğrudur. Köşe sayısı ile iç açı sayısı birbirine eşittir. Her zaman köşe sayısı iç açı sayısına eşittir. Doğrudur. İç açı şuradaki açılar arkadaşlar. Şunlar verir iç açı. Kaç tane iç açısı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. O da doğrudur. Arkadaşlar kenarlardan birisi FE doğru parçasıdır. F'den kapalı, E'den kapalı. F'den kapalı, E'den kapalı doğrudur. Köşegenlerden birisi BC'dir. Arkadaşlar BC köşegen değil, kenardır diyeceğiz. Aşağıdaki doğru parçalardan hangisi bu oyun parkının köşegeni değildir? AC. Bakınız A ile C'yi birleştirdiğim zaman köşegen oluyor. Köşegen olabilmesi için komşu olmayanları birleştireceğim. Bakınız A ile E, F ve B komşu olduğu için bunlar birleştirdiğimde köşegen olmuyor. Arkadaşlar o zaman AC köşegen. BC'ye bakalım arkadaşlar. B ile C görüyorsunuz köşegen değil. Çünkü birbirinin komşusu. O zaman bu bir kenardır. Komşu köşegen değil. B ile D'ye bakalım. B ile D arkadaşlar birleştirdiğimiz zaman arkadaşlar direkt köşegen oluyor. A ile E'yi birleştirelim. Direkt birleştirdiğimiz zaman köşegen oluyor. O zaman köşegen olmayan kim? Budur arkadaşlar. Bu oyun parkının köşe sayısı kaçtır? Çok basit. Bir, kaç tane kenar vardı? 6. O zaman 6 tane köşegeni vardır diyeceğiz arkadaşlar. Buralarda çok fazla durmak istemiyorum. Basit konular. Şimdi üçgene gelelim. Arkadaşlar üçgenin 3 tane kenarı olmalı. 3 kenarı, 3 köşesi ve 3 tane iç açısı var. Buraları biliyoruz. Bakınız arkadaşlar. Bir üçgen çizebilmem için üçgenin bir köşeleri doğrusal olmamalı. Bunu bilin. Ne olmamalı? Doğrusal. Üçü doğrusal olmamalı. Tamam arkadaşlar. Dik açılı üçgen. Bir köşesi dik olan üçgene dik açılı üçgendir. Arkadaşlar şunu da unutmayın. Bir üçgende iç açıların toplamı her zaman 180 derecedir. İç açıların toplamı Toplamı her zaman 180 derecedir. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Çok önemli. Bakınız bu 90 derece. Arkadaşlar bir üçgende iki tane 90 derece olamaz. Unutmayın. Bir üçgende en fazla bir tane dik açı olur. İki tane dik açı olmaz. Eğer bir dik açı varsa diğer ikisi de ne olmak zorunda? Dar açı. Unutmayın, dar açı. Dar açı olmak zorunda değil ikisi de. Tamam, bunlar bildikten sonra bunlar gelebilecek yorumlar diyeceğiz arkadaşlar. Bir diğer üçgenimiz bu açılarına göre arkadaşlar. Üçgenler açılarına göre üçgenler neymiş? Dik açılı bir üçgenin bir açısı dik olan. Dar açılı tüm kenarlar dar. Bir tane değil. O zaman tüm iç açılar, özür dilerim. Tüm iç açılar ne olmak zorunda? Dar açılı olmak zorunda. Mesela 60, 70, 80 olabilir. Bu da dar açı, bu da dar açı, bu da dar açı. Olduğu için dar açılı üçgen. Mesela şöyle diyelim. 40, 50, dar açı, dar açı ama bu dar açı değil. Ne oldu? Dik açılı. Dik açılı olabilmesi için bir açısının dik, dik olması lazım. Dar açılı olması için de üçünün de ne olması lazım? Dar açılı olması gerekiyor. Buraya kadar bilelim. Geniş açılı üçgenlerde arkadaşlar bir açısı geniş açı olacak. Bir üçgende iki tane geniş açı bulunamaz. Bir üçgende iki tane geniş iç açı bulunamaz. En fazla bir tane bulunabilir. Diğerleri arkadaşlar dar açı olmak zorunda. Tamam arkadaşlar. Neyse bunları biliyoruz. Aşağıdakiler hangi çeşidini belirtelim diyorlar. Tamam arkadaşlar. Bakınız. Ben size şunu söyleyeyim. Şunu düşünün. Şunu çizdim. Eğer dik olsaydı böyle mi? O zaman bak eğer dik olsaydı böyle olacaktı. Doğru mu? Fakat şu kenar 90'dan küçük olduğu için dar. Şunu çiziyorum. Eğer dik olsaydı böyle olmalıydı. Şu da 90'dan küçük olduğu için bu da dar. Dar açılı. Eğer bu dik olsaydı şöyle olmak zorunda olacaktı. Bu da dar açılı. O zaman buna biz ne diyeceğiz? Dar açılı üçgen. Arkadaşlar bakınız arkadaşlar bu üçgene bakın. Şurası dik olduğu için arkadaşlar dik açılı üçgen. Diğerlerine bakmama gerek yok. Bakınız eğer bu dik olsaydı şöyle şöyle olacaktı. Doğru mu? Ama bu 90'dan büyük olduğu için burası geniş açı. O zaman bir tane açısının geniş olması yetiyor bize. Biz buna geniş açılı üçgen diyeceğiz. Arkadaşlar neyse bunları bitirelim. Şimdi arkadaşlar ikizkenara gelelim. Bu neydi? Açılarına göre. Açılarına göre kaça ayrılıyordu? Onu bir daha tekrar edelim. Açılarına göre üçgenler 1. Açılarına göre, açılarına bakarak. Dar açılı. Dar açılı olabilmesi için tüm açılar dar olması lazım. 2. Dik açılı. Dik açılı bir üçgenin sadece bir açısının 90 derece olması lazım. Diğerleri de arkadaşlar dik açılı üçgenin diğerleri dar açılıdır arkadaşlar. Diğer ikisi dar açılıdır. Arkadaşlar geniş açılı üçgenin sadece bir tanesinin bir tane açısının 90 dereceden büyük olması yetiyor. Bunlar arkadaşlar bir üçgende iki tane geniş açı bulunamaz. İki tane dik açı bulunamaz. İki tane dik açı bulunduğu zaman 180'i geçiyor. Onun için sadece bir tane dik, bir tane ne olacak arkadaşlar? Geniş açılı olacak. Şimdi arkadaşlar kenarlarına göre 1. İkiz kenar. Arkadaşlar ikizden gidelim. Nedir ikiz? İkizlerden gidelim. İki kenarı aynı olacak.
Bakınız şu kenarla şu kenar eşit. Buna biz ne diyeceğiz? İkizkenar. Arkadaşlar eşit kenarların çakıştığı yerin adı tepe açısı. Neymiş? Tepe açısı. İkiz kenarların çakıştığı köşede bulunan açı tepe açısı. Diğerlerine taban açılar diyeceğiz. Ne diyecekmişiz? Taban açılar. İkizkenar üçgende arkadaşlar dediğim gibi diyelim ki şunla şu eşit. Kimler eşit? Şu ikisi. Nerede çakışıyor? Şurada. Biz buraya ne diyeceğiz? Tepe açı. Şu geri kalan ikisine de taban açı. Taban açılar her zaman nedir? Eşittir. Taban açılar her zaman eşittir. O zaman ben buraya 40 desem burada 40 olmak zorunda. Taban olduğu için buraya 50 desem burada 50 olmak zorunda. Mesela arkadaşlar bir soru sormak istiyorum. Diyelim ki şurası şuraya eşit. İki tane kenarı eşit olduğu için biz buna ikizkenar diyeceğiz bir defa. Tamam mı arkadaşlar? Mesela şu 60 diye 70 diyelim mesela. Şu eşit kenarın karşısı 70 ise bu eşit kenarın karşısı da 70 olmak zorunda. Çünkü taban kenarlar, taban açılar eşit. Bir üçgen iç açılar toplamı 180 değil mi? 70 bu. 70 de bu 140. 180 olması için buraya ne kalacak? 40. Bu 40 gördüğünüz tepe açısıdır. Unutmayalım arkadaşlar. Bunlara açılarına, kenarlarına göre bir ikizkenarda ikincisi eşkenar. Bak eş. Eş ne demek? Birbirine aynısı. Eşkenar demek 3 tane kenarı da eşit olacak. 3 tane kenarı eşitse arkadaşlar tüm açılar da eşit. 60, 60, 60. Hocam tüm eşkenar üçgenler açılarına göre dardır. Çünkü bu da dar, bu da dar, bu da dar. Bak tüm eşkenar üçgenler açılarına göre dar açılıdır diyeceğiz arkadaşlar. Tamam. Burayı da anlattıktan sonra çeşit kenar. Bakınız unutmayalım arkadaşlar. Çeşit kenar üçgen ismi de üzerinde. Çeşit çeşit. Tüm kenarlar birbirinden farklı. Mesela burası 9, burası 10, burası 5 diyebiliriz. Arkadaşlar tüm kenarlar farklı olduğu gibi tüm açılar da birbirinden farklıdır. Açılar asla iç açıların hiçbirisi birbirine eşit değildir. Bakınız ben bir örnek vermek istiyorum. Mesela burası 80, burası 70, burası 30. Kimin hangi kenar üçgende açılar farklıydı? Çeşit kenarda. Farklı olduğu için bunlar nedir? Hepsi birbirinden çeşit, hepsi birbirinden farklıdır diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bakınız ben biraz soru sormak, çözmek istiyorum. Aşağıdaki verilen hangi açılarına göre bakınız. Şimdi bak açılarına göre eğer 90 olsaydı şöyle olacaktı. O zaman bunu çizdiğim zaman 90'dan büyük çıkıyor. Görüyor musun şu ara? O zaman bir tane açısının geniş açı olduğu için biz buna geniş açılı üçgen diyeceğiz. Bakınız şuna bakın. Şuna burada birbirine dik olduğu için bir kenar 90 derece olduğu için biz buna dik açılı üçgen diyeceğiz. Arkadaşlar bakınız şurası şöyle tam köşelerde geçmiş olsaydı burası dik olacaktı. Olmadığı için burası 90'dan küçük. Aynı şekilde eğer burası şöyle olsaydı 90 olacaktı. Şöyle olduğu için 90'dan küçük. Aynı şekilde 90 olsaydı şöyle olacaktı. 90'dan küçük olduğu için dar dar dar. O zaman bu dar açılı üçgen diyeceğiz. Bir kenarı aşağıdaki verilen kale doğru parçası olan çeşit kenar ve ikizkenar üçgenleri çiz.
Baş.
Çizebilmemiz için üç kenarın birbirine eşit olması lazım. Arkadaşlar ikizkenar. Bak. Tam şu ortadan çıktım. Ortadan geldim buraya. Arkadaşlar şu size bir ikizkenar üçgen diyebiliriz. Neyse şuraya gelelim. Aşağıdakine geçelim. Aşağıdaki verilen üçgenlerden boşlukları doldurun. Eşkenar bir üçgen dar açılı. Çünkü arkadaşlar dar açılı üçgen diyeceğiz. Eşkenar bir üçgen dar açılı bir üçgendir arkadaşlar. Tamam mı? Geniş açılı olamaz. Anladınız mı arkadaşlar? Bak niye hepsi 60 60. Eşkenar bir üçgen dar açılı veya geniş açılı, hayır özür dilerim. Dik veya geniş açılı olamaz. Tamam mı? Eşkenar bir üçgen dik veya geniş açılı olamaz. Çünkü hepsi 60 60. İki kenar uzunluğu eşit olan üçgene ikizkenar üçgen denir. İç açı ölçüleri üçü de 90 dereceden küçük olan üçgenlere, iç açıları 90 dereceden küçük olan üçgenlere dar açılı üçgendir. Bir iç açısı 90 dereceden büyük olana geniş açılı üçgendir. Çeşitkenar üçgen çizerken üçgen köşe noktalarının birbirine uzaklıkları farklı olacak şekilde ayarlanmalıdır. Neyse. Hocam açı ölçüleri yukarıdaki gibi olan üçgene aşağıdakiler hangisidir? Hepsi dar olduğu için dar açılı üçgen. Doğru mu arkadaşlar? Bakmaya gerek yok. Yukarıdaki iç açıların ölçüleri bakınız şu ikisi eşittir. Bunlar taban açıları. İki açısı eşit olana biz ne diyeceğiz? İkizkenar. Eşit açılar karşısı birbirine eşit. Görüyor musunuz? O zaman açılarına göre bir açısı geniş olduğu için geniş açılı, geniş açılı, geniş açılı. İki kenarı eşit olduğu için kenarına göre de ikizkenar diyeceğiz, geçeceğiz. Aşağıdaki kenar uzunlukları verilen üçgenlerden hangisi çeşit kenardır? Çeşit kenar olması için tüm kenarlar farklı olmalı. Bak şu ikisi aynı, ikizkenar. Arkadaşlar bu farklı olduğu için çeşit kenar. Şu üç aynı olduğu için eşkenar. İki tanesi eşit olduğu için ikizkenar. Arkadaşlar hepsi farklı olduğu için biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Çeşit kenar diyeceğiz. Üçgenlerden hangisi ikizkenar üçgen değildir? Bakın şurası 90 derece. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. İki kenar eşit olduğu için ikizkenar dik üçgen. Arkadaşlar bakınız. Bu iki kenarın eşit olduğunu ispatı şudur. Bak birbirine göre konumu. 1, 2, 3, 4, 5. 5 yana gittim. 2 sağa gittim. 5'e 2 olmalı. Tamam mı? Bakalım buna da 5'e 2 oluyor mu? Bu doğru parçaların uzunluklarını eğik olduğu zaman daha önce size anlattım eşit olup olmadığını anlamak için. Bak 1, 2, 3, 4, 5. 5 dik gittim. 2 yana gittim. O zaman evet arkadaşlar buranın da ikizkenar olduğunu gördük.
Devam.
Şimdi şuna bakalım. 1, 2, 3, 4.
4 birim. 1, 2, 3, 4. İki kenar eşit olduğu için ikizkenar. Dikkat ederseniz arkadaşlar bu ikizkenar değil. Şimdi aşağıdaki üçgenlerin hangi açılarına göre diğerlerinden farklı? Bakınız. Şu 90 derece olsaydı şöyle çizecektim değil mi? Ama şu açı 90'dan büyük görüyorsunuz değil mi? 90 olsaydı şöyle olacaktı. Ama nasıl çizilmiş? 90'dan büyük olduğu için bu geniş açılı. Şu eğer 90 olmuş olsaydı şöyle çizecektik. Şöyle şu açı 90'dan büyük geniş açı. Bakınız bu açı eğer 90 derece olmuş olsaydı şöyle çizecektik. Bu büyüktür o zaman bu geniş açı. Arkadaşlar şuna bakarsanız arkadaşlar bu üçü geniş açı, diğeri geniş açı. Şimdi arkadaşlar bir dik açılı üçgende arkadaşlar bir dik açılı üçgende bir açı dik, diğerleri de 90'dan küçük olur. Doğru mu? Arkadaşlar bir dik açılı üçgende en büyük açı 90'dır. 90'dan büyük açı olamaz. Onun için arkadaşlar diğer A şıkkı olamaz diyeceğiz. Bakınız burada ne var? Eşit uzunlukta 9 adet kibritten biz ne yapacakmışız? Eşkenar üçgen. Buna göre elde edilecek üçgenin bir kenarında kaç tane olmalı? 9 tane 3 tane kenara eşit olacağına göre 3'ünü bir tarafta, 3'ünü bir tarafta, 3'ünü bir tarafta kullanacağız. Bir kenarda 3 tane kibrit çöpü olacaktır diyor. Yukarıdaki üçgenlerin hangileri ikizkenar dik üçgendir? Hem dik olacak, hem iki kenarlar eşit olacak, hem dik. Bakınız 1, 2, 3, 1, 2, 3 dik, ikizkenar dik. 1, 2. Bakınız hangisi dik üçgendir diyor. Bakınız şurası dik üçgen. Bu dik üçgen. Arkadaşlar şuna bakalım. Buna bakalım. Şöyle bu dik üçgen değil arkadaşlar. Köşegenler kare şeklinde. Bu bir defa dik değil. Bu da dik değil. Şu ikisi dik. Kenarlar da eşitse ikizkenar. Bakınız dik ve 3'e 3. Şuna baktığınız zaman 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 4'e 4. Kenar iç açısı dik olduğu için kim? ABC ve KLM. ABC ve KLM üçgenleri hem açısına göre dik, kenarına göre ikizkenar üçgendir. Aşağıdaki üçgenlerden hangisi yanlıştır? Bir üçgen hem dar açılı hem çeşit kenar olabilir. Doğru. Bir üçgen hem dik açılı hem eşkenar olabilir. Hayır. Arkadaşlar dik demek bir kenarın bir açısının 90 derece demektir. Ama eşkenar ne demek? Tüm açılar kaç olması lazım? 60. Bu olanaksız arkadaşlar diyeceğiz. Şimdi şuna bakalım. Yukarıdaki verilen noktaların hangisi birleştirirsek bir dik açılı üçgen oluşuyor. ADE diyor. Bak ADE. Hayır. Olmuyor dikkat ederseniz. AED. ADE. AEC'den bahsediyor. AEC değil. D E bakınız D E C çiziyoruz arkadaşlar. Şunu da çizdim. Şunu da çizdim. Arkadaşlar bakarsanız burası 45. Şuraya bakarsanız bu da 45. Arkadaşlar D E C diyeceğiz.
Yukarıdaki üçgenin kenarlarına göre çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? Bakınız. Kenar uzunluklarına bakacağız. Arkadaşlar kenar uzunluklarının eşit olup olmadığını anlamak için eğik olduğu zaman bak bu eğik. Uzunluğu nasıl buluyoruz? 1, 2, 3. 3 yana 1, 2, 3, 4. 4 diğer tarafa. Şuna bakalım. 1, 2, 3, 4. 4 yana gitti. 1, 2, 3. 3 buraya gitti. Bakınız 4'e 3, 3'e 4. Şunla şu eşit çıktı. Tamam arkadaşlar. Sonra iki tanesi eşit çıktı. Şuna bakalım. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın şu kenar, şu kenara eşit çıktı. O zaman biz buna ne diyeceğiz? İkizkenar üçgen ismini vereceğiz. Arkadaşlar buradan bırakalım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer derste derslerimize, konu anlatımlarına devam edeceğiz. Hoşça kalın.